Kestim. Dursun Dönmez heykeltıraşımız gelse, heykelin üstünde yapsak bunları nasıl olur?
Şahane. Tabii ki müthiş olur.
Dursun Beyciğim buyurun lütfen. Seni de yanıma alacağım Çiğdem.
Şöyle geçelim.
Hocamızla beraber Dursun Bey, hocamız sizi yönlendirsin, hoş geldiniz.
Dursun Bey sen hoş geldiniz tekrar.
Şimdi burada da Çiğdem'in burnuna yakın bir burun var diyelim. Çok değil ama gene de.
E, Çiğdem, Çiğdem çok hoş bir bayan.
Evet, bu daha kemerli bir burun değil mi?
Bu biraz daha şey.
Evet. Bu Nemrut ya, bu böyle geliyor çeşitli kılıklarda yanımıza, kendisini bir sevemedim yani ben.
Bir ismi var mı?
Hüsniye diyorum bazen.
<laughs>
Yani bugün bir huysuz kendisi. O yüzden isim bile koymak istemiyorum bu sırada.
Evet. Fakat şöyle bir esasında biraz yan çevirsek şöyle, bu burnun
Düzeltin. Evet.
Şimdi
hakikaten yapısını profilden göstermek lazım. Çünkü bizim heykelimizdeki burun oldukça kemikli.
o zaman o zaman Çiğdem Hanım'ı da yandan görelim istiyorsanız. Öyle devam edelim.
Benim de yandan gördüğünüz bir anda burun çıktı ortaya.
Tabii profil e, profil çok önemli. Yani bizde bizim aslında, aslında yaptığımız sadece demin anlattığımız şey önden görünümdü. Ama yandan baktığımız zaman da yüzün normal estetik e, ünitlerin oturmasıyla bir estetik çizgiyi elde etmemiz lazım. Bunun e, şöyle söyleyeceğim. Yani temel olarak bu burun e, biraz büyük ve maskülen duruyor.
Evet.
Yani sert bir burun duruyor. Bunu yumuşatıp daha feminen forma, daha ince bir forma sokmak lazım. O zaman e, bu V T R'de gördüğümüz tanımlamalardan kurtulacaksın. Yani belirgin hale olmaktan çıkacak ve yüzüne çok uyacak.
Murat Hocam, şimdi buradaki hastamıza da bir dönelim.
Ne yapıyoruz? Burada ne yapıyoruz?
<laughs>
Burada da evet neler yapmak gerekiyor? Bunun üzerinde konuşalım ki Dursun Bey de işlemeye başlasın.
Aynen.
Tamam, Dursun Bey'den o zaman şunu rica edeyim. Yani şimdi burada kemeri görüyoruz biz, hump diyoruz.
Evet.
Buradaki çıkıntı, bunun büyük kısmı kemik çıkıntı, ondan sonra da kıkırdak devam ediyor.
Hı hı.
Onu bir düzelteceğiz, tıraşlayacağız.
Tıraşlıyoruz.
O bir.
Evet.
Ee, biraz biraz burun e, tabanını hafif daraltacağız.
Burun biraz sarkık gibi
Bizim e, bu ameliyatta yapacağımız gibi kemikleri bir şekilde zayıf şekilde incelt, kırıyoruz demeyeyim, tam böyle yaş ağaç kırığı gibi bir hale getirip o çadırı küçültüyoruz, üçgeni.
incelteceğiz. Evet.
Ee, onu biraz daha daralttıktan sonra burun ucu şekillendirmeye gelecek.
Evet.
Burun ucunda da bu açıyı e, yaklaşık bir yüz derece civarına getirmekte fayda var.
Ee, dudaklar için
Dudak yanlarını yukarı kaldıracak.
Aa, şimdi tabii profiloplasti e, profiloplasti işine girmemiz lazım. Yani bizim profil düzeltme, profil düzeltme yani yan görünümün düzeltilmesi, bu silüetin düzeltilmesi, sadece burunu o, o şekilde de değerlendirmemiz lazım.
profili düzeltme.
Tabii burada işin içine alın, dudaklar ve çene giriyor.
Evet.
E, bunları da bir bütün olarak değerlendirmek lazım. Yani ben hep bütün hastalarıma da şöyle söylüyorum. Burun, e, yani çok güzel, ideal bir burnu yüzünüze koyduğunuz zaman komik oluruz, oluruz. Çoğumuz komik oluruz. Önemli olan bu yapı senin karakteristik, yüz karakteristiklerin, bunları koruyarak, bunları dağıtmadan koruyarak yüzüne bunu, e, burnunu bu yüzüne uyum sağlayacak hale nasıl getireceğiz? Yani hedef bu da burada budur. Burada e, sadece burunla değil, dediğim gibi dudağı, çeneyi ve alnı değerlendirmek lazım.
Şimdi mesela burada da o işi yapmanı rica ediyorum Murat Hocam. Çünkü baktığımız zaman burada e, üst dudak kadar neredeyse aynı kalınlıkta alt dudak var ve dudak kenarları çizgi olarak biraz daha aşağı sarkmış görünüyor ve çene de çok ufak.
Evet.
Benim gözüme çarpan şekil bozukluğu esasında bunlar.
Evet. Aynen.
Bunlar için ne yapmak gerekecek?
E, aynen öyle. Şimdi profile baktığımız zaman bu çene e, ve dudağın, burun ucu ve çene ucu arasında dudağın biraz geride kaldığını görüyoruz. Yani üst dudak ve alt dudak, dudak, dudak da çok önemli. Dudak çünkü bir cazibe merkezi özellikle bir kadında. Mesela böyle bir dudak kalınlığı erkekte kabul edilebilir ama kadın için değil.
evet.
Bunun e, pek çok şeyi var biliyorsunuz. E, çeşitli kültürlerde dudağın ortaya çıkarılması için bir sürü şeyler yapıyorlar. Büyütüyorlar, halka takıyorlar. Özellikle Afrika'da yaşayan insanlar için geçerli. E, veya e, herhangi bir bu kültürle de ilgili. Ama burada yapacağımız iş üst dudağı ve alt dudağı kalınlaştıracağız.
Kalınlaştıracağız. Çeneyi de herhalde biraz öne mi getireceğiz?
Ne kadar kalınlaştıracağız? Alt dudak biraz daha kalın olacak.
Evet.
Üst dudak biraz daha ince olabilir. Üst dudak alt dudaktan iki milim kadar önde olacak.
Evet. Hı hı.
Biraz daha önde olacak. Ama mutsuz insanı nasıl çiziyorsunuz? Bu yaşınız ilerledikçe hepimiz bu sorunu yaşıyoruz.
evet.
Çünkü yer çekiminin etkisiyle ağız köşeleri aşağı iniyor. Karikatürlerde de mutsuz insanı öyle çiziyoruz. Bu e, köşeleri yukarı kaldırmamız lazım.
Kalmadı mutsuz insan artık. Müdahale ediyorum şu anda.
Lütfen e, müdahale edelim. Tabii çeneyi de, çeneyi de öne almak lazım.
de biraz Ben Çiğdem örneğine de bu arada hemen dönmek istiyorum. Çiğdemciğim gel. Şimdi e, bir takım siz açılardan bahsettiniz Murat Hocam. Dediniz ki alın ve burun arasındaki ideal açı işte belli bir seviyede olmalı. Dudak biraz daha geride olmalı. Bir takım oranlardan ve bir takım açılardan bahsettiniz. Örneğin Çiğdem'e baktığımız zaman şöyle yan dönmeni rica edeceğim. Lütfen tam dön. Mesela şu anda Çiğdem'de alın ve burun çatısı arasındaki açıyı nasıl buluyorsunuz?
Ee, biraz daha sanki iki kaşın ortasından başlıyormuş gibi burnu. Zaten burnu belki Yani kusura bakma burnuna, yani çok hoş bir bayansın.
Onun için
Burnunu tartışıyoruz. Evet, bunun için buradasın. Ama yani bu örneklemek için konuşuyorum, yoksa sen o anlamda alma lütfen kendini. Ama e, iki kaşın arasından başlıyormuş gibi burun gözüküyor. Bu burnunu uzun gösteriyor. Bu açıyı tabii daha feminen bir kontura getirmek için hafif birazcık girintili olmasında fayda var onun. Bu burnunu küçülttüğümüz zaman zaten oturacak. Ee, dediğim gibi profilden baktığınız zaman burun ucunu çok hafif kaldıracağız ama burnun ucundaki bu genişliği, bu kıkırdakların genişliğini ve e, uzunluklarını birazcık daha feminen forma getirmemiz lazım. Yani burun ucunu incelteceğiz.
Ama dudakları mesela e, Çiğdem'in bence çok güzel görünüyor.
Ee,
hem üst dudak kalınlığı açısından hem alt dudak kalınlığı açısından zaman profiloplasti orada bir ihtiyacı yok
dudakları yok gibi gözüküyor ama e, çeneye geldiğimiz zaman biraz kafa karışıyor. Şimdi çenede de e, aslında şöyle, tabii yüzümüzü oluşturan iki tane yapı var. Bir kemik yapı var.
Evet.
İkincisi e, yumuşak doku. Kemiğin üstüne ortan yumuşak dokular. Kemik yapı nasılsa yumuşak dokular da onu yansıtıyor ama deri kalitesine göre de değişiyor. Şimdi deri problemimiz yok burada. Ama muhtemelen alt çene kemiği hafif geride. Bunun çok nedeni olabilir. Biz de onu bir kere çenede bir kayma var mı yok mu ona bakıyoruz. Yani dişler tam oturuyor mu? Öyle bir belki ameliyattan önce öyle bir analiz yapacağız. Ee, dişleri...
Peki dolgu maddesi mi kullanıyorsunuz çeneyi biraz daha belirginleştirmek için?
Bak kullanıyoruz.
Şimdi...
Hiç ilgilenmiyorsunuz heykel. Heykeltıraş oldum ben. Hiç ilgilenmiyorsun.
Bakayım neler
Bak burnunu bu tarafını ben yaptım.
Bakayım.
Bak.
Ee,
Dudağını da biraz botoksladım hocam. Elim durmadı yani.
Yani botoks değil tabii ama dudağa bir dolgu maddesi yapabiliyoruz.
Birazcık
Yani dudağı, dudak tabii hakikaten çok önemli bir organ. Özellikle bir kadın için. Çok e, şey durmuyor. Dudak yapın hakikaten Murat Hoca'nın söylediği gibi e, çok problemli değil. Ama yok şey anlamında değil. Şimdi çeneni biraz geride görüyorum.
Evet.
Ama bunu analiz etmek lazım. Yani e, analiz edip hatta şöyle e, belki görüntülü de çalışıp profilinde küçük oynamalarla neler yapabileceğimiz veya nasıl olacağını görmek lazım. Çene geride olduğu zaman boynu da biraz sıkıntıya sokuyor. Bu yaşlarda değil ama ileriki yaşlarda boyunda bir sarkma varmış gibi gözüküyor ama çoğu hastada çeneye, çene ucuna koyacağımız bir protez, bir kemiğin üstüne protez koyabiliyoruz.
Sentetik bir materyal mi? Yani yapay bir şey mi koyuyorsunuz?
Ya bu, bu bir, bir bone substitute, yani kemik yerine geçen özel maddeler.
E, kemik formu gibi oluyor. Bir yabancı cisim ama hiçbir reaksiyonu yok.
Evet.
Bu yani tıpta çok kullanılan bir şey. Onların protezleri var. Biz onu ameliyatta e, ya ağız içinden giriyoruz ya e, ağız dışından boyun altında küçük bir insizyonla girip yerleştirebiliyoruz. Onun silikon tipleri de var ama genellikle kemik kemiği taklit eden bir yapıda onu yerleştiriyoruz.
Evet.
Ama şöyle bir etki var. E, sanki e, top etkisi gibi, yani ballpoint gibi, o kalemler gibi kay, kayacak şekilde bir bilye etkisinde istediğimiz kadar öne, istediğimiz kadar aşağıya alma şansımız var protez.
Bu arada e, Ceyda, ne, ne alemdesiniz?
Ben Dursun Bey'in yanına çalışmaya başlamaya gidiyorum. Artık size iyi yayınlar diyorum. Ben bu iki hafta ne yapacağım?
<laughs>
Ben anladım, sen niye böyle sakinsin, sessizsin. Nasıl rahatlatıyor biliyor musunuz? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle rahatlayacaksın her şey bittiğinde. Bir huşu ve huzur içindeyim şu anda.
İnşallah.
Anlattığınız her şey için çok teşekkür ediyoruz. Beğendiniz mi?
Ee, sizin tarafınız hangi, hangisi?
Ben böyle Dursun Bey yapmadan bozdum.
Ona göre konuşacağım.
Hayır, ben pek bir şey yapmadım.
Ee, boynu biraz daha hafif geriye alabiliriz.
Evet.
Boynu geri alacağız. Tamam. Biz onları yaparız, yaparız.
Tamam.
<laughs> Ne alacağım sizinle lütfen. Çok teşekkür ediyoruz.
Peki.
Çok teşekkürler verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ee, ben, ben teşekkür ederim.
İnşallah her şey çok güzel olsun.
Çiğdem'i size emanet ediyoruz hocam.
İnşallah.
Çiğdem'i sileceğiz şimdi.
Evet.
<laughs>
Dursun Bey çok teşekkür ederim. Devam edeceğiz.